Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Uzun bir süre video çekemedik çünkü yoğunduk. Bir de canım istemedi, canımız istemedi değil mi Hüseyin Emir? Şu an sabah sekiz. Biz yola çıktık. Nereye gidiyoruz anneciğim? Okullar yarı yıl tatiline girdi biliyorsunuz. Hüseyin Emir ile Ayşe Talya'nın karneleri nasıl? Çok iyi. Çok iyi maşallah dersleri. Onlara ödül olarak nereye götürüyoruz? Tatile. Önce Afyon'da termal otele gideceğiz. Sonra da oradan ne oldu? Bir şey mi unuttun?
Şort almadım ben ya.
Aa. <laughs>
Bunu almam lazım.
E tamam, şuradan dön. Evet, termal otele gidiyoruz. Eşim <laughs> şortunu almayı unutmuş. Neyse ki fazla uzağa gitmedik, evdeyiz.
Evin arkasındayız işte.
Oralardayız, yakınız yani, daha beş dakika olmadı evden çıkalı. Buradan geri döneceğiz. Önce Afyon Termal Otel'e gideceğiz. Oradan da her zamanki gibi Antalya'ya geçeceğiz kısmetse nasipse. Dediğim gibi şu an sabah sekiz. Allah nasip ederse öğleden sonra iki üç gibi Afyon'da olmayı planlıyor, planlıyoruz. Bakalım, bizim yolculuğumuz başladı diye düşünmüştük ama henüz başlamadı. Eve geri gidiyoruz. Onu alalım geçelim. Tekrar görüşmek üzere. Hüseyin Emir Ayşe Talya da uyuyor. Ne oldu Ayşe? Ayşe.
Bara gidiyor.
Komik. <laughs> Anneciğim uyuyor musun? Bunlar tabii sabah geç yattılar. Akşam. Sabah da erken kalktılar. Uykuları var. Şimdi yolda uyuruz değil mi? Hadi bakalım. Evet, kahvaltı molası verdik. Sapanca'dayız. Hüseyin Emir ile Ayşe Talya çok acıkmış. Kahvaltı yapıyoruz. Sen ne yiyorsun annem? Burada şöyle bir börekçi kafe var. Şöyle patatesli gözleme, karışık tost, bazlama tost.
Aa baba. Yukarıda olsaydık, şu onun üstünde olsaydık, şunun üstünde olsaydık cam vardı orada. Otursaydık, çocuk ayakta kalsaydı düşer miydi?
Düşerdi tabii.
Tabii.
<laughs> Afiyet olsun. Kahvaltımızı yapıp yolumuza devam edeceğiz. Afiyet olsun Hüseyin Emir. Hüseyin Emir çok mu acıktın?
Oraya bak yani. Şuraya bakıyor.
Oraya mı bakıyor? Hadi bakalım, afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık.
Bir sürü çocuk geliyor. Anne bak.
Nereden biliyorsun?
Gidiyoruz.
He, onlar geziye çıkmış olabilir ya da onlar sporcu olabilir.
Okul gezisi.
Spor, spor yapıyorlardır, geziye çıkmışlardır. Şurada kahve ikram ediyorlarmış. Kahvemizi de alalım. Alabilirim diyorum.
Ben alabilirim.
Tabii ikramımız. İçerisinde kakule var. Süt ve şeker ilavesi. Kakule de mide yanmalarına, sindirim sistemine iyi gelir.
Şeker yok değil mi içinde? Ha, tamam.
Yok, sadece suyla pişirdim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tadına bakalım kahvenin. Şimdi gözlememizden biraz kalmıştı. Onu şuradaki minik yavruya vereceğiz. Şuraya bırak, köşeye, ben gelir oraya. Bırak oraya. Çekil bakalım gelecek mi? Peçeteyi çekseydin. Sevmedi. <laughs> Ayşe dikkat. Dur bakalım. Teşekkür ediyor belki de sana. Ay kıyamam. Ay götürüyor. Nereye götürüyor acaba?
Valla.
Ay bu şey mi acaba? Nereye götürüyor?
Çok tatlı.
Sonra yiyecek.
Nereye götürüyorsun?
Anne yuvasına götürüyor.
Yuvasına götürüyor bak.
İyi, çok tatlı.
Acaba yavruları var? Bakmadık da anne mi değil mi? Ay kıyamam. Nereye gidiyor?
Çok tatlı.
Merak ettim nereye gidiyor. Gel buradan bakalım. Gel yolun kenar kenarda bekleyin arabalar.
Çok tatlı.
Dur bakalım ne yapıyor o şimdi? Allah Allah.
Oraya bırak.
<laughs> Dolanıyor bir, <laughs> bir tanecik gözlemeyi.
Dolanıyor.
Aslında kuru mama da vardı arabada.
Çok tatlı.
Nereye gidiyor acaba?
Tatlış. Hadi gidelim.
Ay nereye gidiyor göremedik.
Ha, orada yiyecek herhalde.
Hala gitti. Neyse hadi annem biz gidelim.
Neyse.
Biz de kahvaltı.
Güle güle köpüş.
Güle güle köpüş.
Güle güle küçük küçük.
Afiyet olsun. Küçük küçük afiyet olsun. İnşallah yer karnını doyurur değil mi?
Anne o kadar tatlı ki benim köpeğim olsaydı.
Ee, inşallah bir gün bahçeli evimiz de olur, köpeğimiz de olur.
Hayır, ben büyüyünce bahçeli ev alacağım. Oraya da bir fıstık kadar köpek olacak.
Tamam inşallah.
Hadi mi?
Hadi bakalım. Hadi yolculuğumuz devam. Verdiğimiz köpüş orada hala bıt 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 gidiyor. Nereye gidiyor? Bak hala ağzında götürüyor.
Ay.
Dur bakalım orada mı yiyecek sakin sakin? Nereye götürüyor? Allah Allah.
Buraya durdu ama.
Bak orada. Orada çukurda bir şey yavru mavru mu var acaba ya? Merak ettim. Dur gidip hala ağzında yiyecek yer arıyor.
Yiyecek mi? Karnı tok belki su yemek için.
Allah Allah.
Bence.
Allah Allah. Ha, orada oturdu yiyor herhalde. Ay.
Gömüyor gömüyor.
Ana bak sen şuna. Ne yaptığını an- yavru mu var? Yok. Oraya gömdü. İnanmıyorum. Hüseyin Emir. Oraya gömdü. Sonra yemek için gördün mü?
Ee, çok tatlı.
Çok akıllı değil mi?
Bir de çok tatlı. Hem tatlı hem akıllı.
Ya çok akıllı. Hem tatlı hem akıllı maşallah. Bilecik'te biraz azıcık kar gördük. Ne annem? Şu karşılardaki beyazlar kar. Buraya yağmış biraz. Şurada var. Hüseyin, Ayşe Ali uyuyor mu? Ha? Sen de mi uyuyorsun? Ayşe de uyuyor mu? <laughs> Uyudun mu kızım? Az kaldı. Yukarılarda kalmış, tepelerde.
Yoruldunuz mu? Evet, Afyon il sınırları içerisine geldik.
Anne ek. Ben oteli istiyorum.
Şimdi Sandıklı'ya doğru gidiyoruz.
Sadıklı sadıklı.
Herhalde bir yarım saat kırk dakika kadar bir zaman kaldı.
Oha. Oha.
Şurada bir ihtiyaç molası verdik.
Grok'ta merhaba diyecek. Bıdık.
Dinleniyoruz. Buraya kadar ben kullandım. Bir önceki <laughs> karede gördüğünüz gibi Hüseyin Emir'in kameraması, kameramasından <laughs> konuşamadım.
Hmm.
Kamerasından Hüseyin Emir çekti beni, değil mi?
Evet.
Baba uyuyordu. Ben kullandım.
Baba uyuyor muydu?
Ayşe Talya da uyuyordu. Şimdi şoför değişikliği yaptık. Zaten bir yarım saat kaldı. Ondan sonra Allah nasip ederse otelimize giriş yapacağız, değil mi? Yoruldunuz mu?
<laughs> Uyumadım.
Yoruldun mu? Ha?
Çok.
Anne ne zaman paraşütle atlayacağım?
Oturmaktan bık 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 diyorum.
Paraşüt mü?
Evet, ne zaman paraşütle atlayacağım?
Nasıl yani? Paraşütten atlamak nasıl yani? O ne demek?
Paraşütten atlayacağım, paraşütle uçacak.
Paraşütten atlamak nereden çıktı?
Ne bileyim.
Allah Allah.
Tamam. Anne köpek balığı üstünde kayak yapabilir miyim?
Allah.
O kayak derken sörf demek istiyorsun herhalde.
Evet.
Kayak.
Çizgi filmde <laughs> hayal dünyası geniş Hüseyin Emin. Çizgi filmde izlediklerini onlar gerçek değil ki, kimse köpek balığının üstünde sörf yapmıyor.
Evet anne, böyle çizgi filmde köpek, köpek balığının içinde çıplak ayakla böyle köpek balığının üstüne basıyorlar böyle işte.
Onlar çizgi film. Hayal. Onlar hayal, hayal, hayal dünyası. Öyle hayal kuruyorlar.
Ama ben öyle yapacağım artık.
Evet.
Öyle yapacağım.
Öyle yapamazsın. Köpek balığı seni yer.
Evet, köpek balığı.
<laughs>
Anlar o.
Ben onu götüreyim.
Haydi bakalım. Birazdan yine yola devam edeceğiz. Otelde görüşürüz.
Hayır, ben öteyi istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Öteyi istemiyorum, şaka.
<laughs> Evet, kara göründü <laughs> Hüseyin Emin. Çok şükür otelimize geldik.
Kara görünmedi. Hele hül hül hele hül hül.
Aa, sonunda geldik ya.
Saat üç buçuk, tam da planladığımız gibi gelmek nasip oldu çok şükür.
Oha çok
Şimdi içeriye giriyoruz.
Oha bayağı bir büyük.
Böyle de girişi.
Şu kapalı yerler herhalde termal havuz.
Oha bayağı bir bayağı bir adam geldi.
Tamam.
Tuvaletim geldi.
<laughs> Ayşe sıkıştırma Ayşe.
Kızım geldik.
Ayşe sıkıştı.
Ben de montumu giyeyim artık.
Anam.
İyi iyi.
Ben
Burada çok da sıcak aman çok da soğuk değil. altı derece şu anda. Afyon.
ee, bizimki buz gibi bizim ya.
Hadi bakalım, geldik. Şimdi birazdan gireceğiz.
Oha amma yapayım.
<laughs>
Ayşe sen niye geri dön? Yavaş oğlum, dokunma. Bak kapıya dokunma Ayşe. Hadi.
Ama otelimizi havuzunu göremiyorum anne.
Gel otur buraya.
Havuzu nerede otelimizin?
Ha? Au, yavaş. <laughs> Tok kaldırır mısın bagajı?
Ben kaldırırım.
Evet, resepsiyon şurası.
Ama da ağırmış bu da ne ya? Ben
Hüseyin Emir gel.
anne.
Şimdi ikindi kahvaltısı var anladığım kadarıyla. Çay, pasta. Ay bir çay, çay içelim.
Küçük. Anne. Küçük tut.
Oraya bırak kızım.
İlk önce yerleşelim sonra pay içelim.
Tamam hadi gel.
Anne.
Dördüncü kat.
Mutla. Bir, iki, üç, dört geldik.
Dördüncü geliyor.
<laughs> Saydın mı Ayşe?
Ya evet. Ama çok çok sıkıştım.
Kaç numara? Kaç numara?
üç yüz on sekiz.
Kaç?
dört bin üç yüz on sekiz.
Bir demiştim bak dört bin on sekiz.
Bu tarafta gel.
Mama mama mama.
Güzel ama ha.
Havuz.
Bence.
Havuz.
Bir şeyler yiyelim ondan sonra geliriz.
Havuza mı? Ay ben koydum bir şey gireceğim. Zaten kuyruğum yok.
Hadi yürü kızım yürü.
Kuyruğumu geçeyim. Zar zor.
Odamızı arıyoruz.
Evet, otelimize geldik.
Burada evet. Ayşe. <laughs>
Ay, gülüşüm çok komik.
dört kırk üç on sekiz.
Aha burası.
Burası Hüseyin Emir gel.
Gel gel oğlum.
Ay.
kırk üç on sekiz odamız. Hadi bakalım.
Açalım bak. Aç.
Dur dur bir dur oğlum.
Kızım kilit açmamız lazım.
Aç aç aç. Ben bir şey baba.
Dur ana şeyi takalım dur.
Büyük adamı.
Oğlum sürüyor sürüyor.
Yatak burada. Ne kadar büyük.
Evet.
Burada bir yatak daha var.
Odamıza geldik.
İki yatak bizim.
Oo, çok güzel.
Bayağı.
Vallahi iyiymiş.
Bak burası ayrı yatak odası. Burası da oturma
Ha vallahi
Anne arkaya
odası.
hiçbir şey değil ha.
bak arkaya.
Ço- Aa, burası da çocuk odası. Aa, süper.
Aa biz yatağı var.
Arkadaşlar biz odamıza geldik size. Şimdi valizlerimizi bırakıp aşağıya çay, e, kahve içmeye gideceğiz.
Sonra da havuz.
Daha sonra
Havuz.
Söyle mi? Sizin odaya bak.
size e, detaylı bir otel oda turu ve otel turu yaparım.
Sizin odanıza bak.
İki günlük, üç günlük tatilimizde size yine tekrar
Ana biz burada mı yaptık? Nerede?
Tam bizim arabanın oraya bak.
çekerim. Şu da şöyle. Burası da tarlaya bakıyor.
Çok güzel.
Şöyle.
Çok güzel.
Kar yok. Kar yağar diye, kar olur diye hayal etmiştim ben ama aslında geçen sene bu tarihlerde kar yağmış. Şansımıza kar yok. Bakalım, kısmet Allah bilir, iki gün içinde belki yağar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Ay.
Hadi bakalım. Çay içmeye indik.
Bak.
Burada kek var. Bu haşhaşlı galiba.
Ben yemeyeceğim bir şey.
Evet, Afyon'un meşhurdur haşhaşlı. Burada şey var.
Ben bir şey yemem ha.
Makarna var. Spagetti var.
Hayır, ben hiçbir şey yemeyeceğim.
Domates, şey, yoğurt salatası var. Hadi gel.